Bugün aldığımız fidanlarımızı tarlamıza dikeceğiz. Yavaş yavaş ve sulamasını sağlayacağız. Sizinle beraber bakımını gerçekleştireceğiz. Hadi işe başlayalım. Fidanlarımızı dikmeye devam ediyoruz. Sırada patlıcan var. Bunlar biraz soluk gibi, umarım yaşarlar. Elma domatesiymiş bu. Kırmızı oluyormuş. Çok yorulmuşumdur. Devam ki. Şimdi sulama vakti. Suya doysunlar. Sırada Yasemin çiçeğimiz var. Yaseminimizi buraya dikeceğiz. Duvara doğru uzanmasını sağlayacağız. Buraya da çardak yapmayı düşünüyoruz. Evlendikten sonra çardak videosunu da yaparken çekerim sizlere. Pembe Yasemin var mı? Varsa bana söyleyin. Yoruma yazın. Beyaz Yasemin buldum. Bunu ekeceğim. Evet, burada büyüyecek. Duvara doğru tırmanacak. Sonra buraya çardak yaptığımızda çardağın üzerine doğru gelecek. İki tane farklı gübre verdi. İkisini karıştıracağım. Yarısını bugün, yarısını da bir hafta sonra böyle içerisine doldurup karıştırıp uygulayacağım. Ve sürekli sulamak gerekecek. Tabii ki. Keşke Trabzon'daki gibi sürekli yağmur yağsa ama burada İzmir Kılık'ta çok fazla yağmur yağmıyor. Hava ne kadar bu sıralar kapalı da olsa yağmur düşmüyor. Suyu kapatalım, su israf olmasın. Bunun yarısını dökeceğim. Petrol gibi ya. Bak. Size de göstereyim yakından. Yarısına kadar dökeceğiz. Bu gübrenin de yarısını uygulayacağız. Dökelim şöyle, tutalım. Tutalım iyice. Bravo. Çokça organik. Oldukça organik. Değişik, ilginç bir şey. Neyden yapıyorlar acaba? Boktan galiba. Ha. Dibini karıştıralım iyice. Baş diplerine uygulayacağız. Fidanlara basmadan ilerleyelim. Böyle böyle dökelim. Yeter mi acaba?